Taban alanları ve boş ağırlıkları eşit olan aşağıdaki kaplara taşıncaya kadar sıvılar konuluyor. Her birinin taban alanı aynıymış. O nedenle S kadar diyelim. Kap tabanlarına etki eden sıvı basınçları arasında K büyüktür L eşittir M ilişkisinin olduğu tespit ediliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Sıvı basınçlarına baktığımızda L ve M eşitmiş. Her biri H yüksekliğinde sıvı var. Basınçlarını yazdığımızda H, K kabındaki sıvının yoğunluğu için D K çarpı G. L kabı için sıvı basıncını yazdığımızda H, D L, G. M için yazdığımızda H, D M, G. Burada L ve M eşit ise, L ve M eşit ise bunların yükseklikleri eşit olduğu için yoğunlukları da aynı olacaktır diyebiliriz. O nedenle her birinin yoğunluğunu D kadar diyelim. K kabındaki sıvı basıncı daha fazlaymış. Bunun nedeni K kabındaki sıvının yoğunluğunun daha fazla olmasıdır diyebiliriz. Yani D K büyüktür D L eşittir D M şeklinde söyleyebiliriz. Hangileri doğrudur? bir. K kabının yere yaptığı basınç L kabınınkine göre daha fazladır. Şimdi burada e, kapların ağırlıklarına baktığımız zaman kapların ağırlıkları başlangıçta aynıdır. Öz kütlesi fazla olan sıvının ağırlığı da daha fazla olacaktır. Ve K kabında hacimce L'ye göre daha fazla sıvı bulunmaktadır. Bu nedenle sıvının ağırlığı da K kabındaki sıvının ağırlığı da daha fazla olacaktır. Birinci ifademiz doğrudur. iki. L kabına konulan sıvının yoğunluğu, yani D kadar demiştik buna, M kabına konulan sıvınınkinden büyüktür demiş, eşittir olacak. Yanlış. üç. K kabına konulan sıvının yarısı boşaltılırsa kap tabanına etki eden sıvı basıncı iki kat azalır. Kabımız düzgün değildir. Yukarıya doğru genişleyen kaptır. Bunun yarısının boşaltılması demek tam ortadan ikiye böldüğümüzde, yani H bölü iki burası, H bölü iki burası aldığımızda sıvının yarısı H bölü iki seviyesinden biraz daha yukarıda olacaktır diyebiliriz. Yani şu kısmın çıktığını düşünürsek burada H bölü ikiden daha fazla sıvı kalır. O nedenle kap tabanına etki eden sıvı basıncı iki kat azalmayacaktır diyeriz. Daha az azalacaktır. Ve üçüncü ifademiz yanlıştır. Doğru seçeneğimiz A şıkkı olacaktır.